Merhaba arkadaşlar. Bugün size evimi göstereceğim. Ve evet, e, evimi göstereceğim. Aslında benim bir tane arka, e, evim vardı. Tamam mı? O evimi arkadaşım patlattı. Ee, arkadaşlar. Sonra sonra y- em, yani o evi neden patlattığını söyleyeyim. Ben onu bir kere öldürdüm diye ben, ben onu bir kere öldürdüm diye o benim evimi patlattı, yaktı. Em, arkadaşlar ve bu um, lifesteal realm'i. O yüzden kalplerim böyle böyle um, şey kalplerim otuz sekiz kalbim var. Çünkü çünkü arkadaşlar çünkü em, em, bak bakın ben sekiz kişi öldürdüm. O yüzden otuz sekiz kalbe sahibim. O, o, o yüzden arkadaşlar e, e, şimdi
Merhaba. Nerede Nazlı? Nereye gitti?
e, arkadaşlar ne yapacağız? E, işte evimizi patlattı o e, aptal e, Eren adı. Ve ben yine ev yaptım arkadaşlar. Cihan diye bir arkadaşımla.
Kahve getirdim.
Takım arkadaşım. Yine patlattı.
Oğlum dün dedim acaba öldü mü?
Neden bilmiyorum. Üçüncüyü yaptım artık yani. Yeter yani. Um, arkadaşlar şimdi evimi göstereceğim.
Hmm.
İşte sekiz kişi öldürdüm yani ölmeden. O yüzden um, otuz sekiz kalbim var.
Ah, kahve getirdim. Al nerede dostlar.
Yani eğer siz de çok istiyorsanız bu Lifesteal realmine girmek, yani eğer Minecraft'tan arkadaş olup um, sizi de um, isterseniz bu realmimize alabilirim.
Ha, gidelim. Lan var ya. Ya afiyet olsun. Ne yapıyorsun Ediz?
İsterseniz yani.
Ne yapalım abi yani sen
Videodayım, videodayım.
Videodayım, videodayım.
Tamam. Um, işte böyle bak bu burası mesela arkadaşımın um, yatağı. Um, burası da benim yatağım. İşte böyle. Yani mace'im falan var yani. Bu mace almak için üç saat uğraştım. O yüzden evet. İşte böyleydi. Ve Kaan'ın ev, Kaan'ın evi nerede bilmiyorum ama Kaan'ın evi de şey ve ve, ve Ka Kaan da bu realimizde arkadaşlar yani. Ve, ve onun da evi var, göstereyim size. Bitmedi onunki. Ve em, em, yani bana ne yani diye şunu diyor olabilirsiniz. Ee, sen bunu creative'de yaptın. Çünkü bunu yapmak imkansız ki yani Creative'de falan diyebilirsiniz. Çünkü ben ilkinde ev yaptım. Onu patlattı. Yani hakkım var Creative'de ev yapmaya. Yani e, bana ne yani. Tamam arkadaşlar, şimdi size Kaan'ın evini göstereceğim.
Ee,
Kaldıracağım bunu ben biraz.
şimdi nerede Kaan'ın evi?
Ben açamadım.
Soru o.
Ne bileyim, yer bulamadım.
İşte Kaan'ın evi nerede bilmiyorum. Yani bilmiyorum işte.
Yok.
Evet. Um,
Ne atacak?
öyle ve güzel bir mod göstereceğim size arkadaşlar. Um, bakın.
Bunu seyret.
Um, bak bakın.
Atma sen, ben atacağım.
Crafting'e gireceksiniz. Ee, craft crafting'e gir gireceksiniz, tamam mı?
Bekle ama bunu değil.
Bir dakika, crafting nerede? Ha, tamam. Ee, buradan mesela bakın böyle değişik değişik mace'ler var.
Abi şunu şöyle düzeltir misin ya adresi?
Mesela göstereyim size bir tane.
Fahrettin Paşa İsim iki bin üç yüz on bir Sokak No iki Çeşme Ilıca Mamur Baba.
Ender Chest'imde olması lazım.
Ha?
Gel.
Böyle çok kötü duruyor.
Heh, bu.
Ne bileyim, seni anlamadım.
Bakın mesela. Bakın bu bu mace siz, size e, e, zıplama efekti veriyor. Yani siz, sizin wind charge'a ihtiyacınız yok yani. Artık zıpl zıplayarak vurursunuz yani. Vurabilirsiniz. Ama sadece şöyle bir sıkıntısı var. Büyü falan yapılmıyor buna yani. Yani denedim ben. Bir dakika. Bir dakika. Ender Chest'imde olması lazım. Mesela büyü yapmayı deneyeyim arkadaşlar. Hmm, büyü yapayım.
Ee, Çeşme sonra
Ne? O yapılıyormuş. Bilmiyordum arkadaşlar bunu.
Çeşme. Hayır hayır hayır. Çeşme.
Bilmiyordum, kusura bakmayın.
Çeşme. Ilıca Mamur
Yapılıyormuş büyü buna.
Ilıca.
Sadece Örse'den yapılmıyor diye biliyorum. Neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ee, yeni kanal açacağım arkadaşlar, yirmi beş abonede. Ve lütfen o, e, e, o yüzden yirmi beş abone olmak istiyorum lütfen. Neyse. İşte böyleydi. Ee, tamam. Ee, abone olmayı unutmayın yine ve kapatıyorum. Hadi bay bay.